Kar yağışına baktığımızda önce kar yağışının özelliğine bakmak lazım. Son dönemde aldığımız bu kar yağışı Karadeniz bölgesine düşen bir kar yağışı. Yani İstanbul'dan başlayıp Artvin'e kadar geçen Karadeniz sahil şeridini vuran bir kar yağışı. Özellikle kuzeyden gelen soğuk hava dalgasının Karadeniz'in ısınması nedeniyle Karadeniz'deki suyun buharlaşması sonucu bunun kara dönüş, dönüşmesi ve işte Karadeniz'deki dağlara çarpması, Canik dağlarına çarpması sonucu e, alınan bir kar yağışı. Tabii bu kar yağışı özellikle Karadeniz açısından e, önümüzdeki günlerde bizi biraz rahatlattı, umuda sevk etti. Çünkü e, hem e, işte Bafra ve Çarşamba ovaları açısından hem fındık ve e, çay tarımı açısından Güzel bir gelişme toprağın, yeraltı sularının beslenmesi açısından. Ama tabii bu bizi rehavete düşürmemeli çünkü uzun süreli baktığımızda yağışların biz düzenli ve dengeli gitmesini, her mevsimde belli ölçüler içerisinde yağış almasını umut ediyoruz. İnşallah ilkbahar yağışları da aynı şekilde devam ederse tabii bu bölgedeki tarım açısından güzel bir gelişme. Hem soğukların havadaki mikropları kırması sağlık açısından da hem de zararların yok olması açısından da yine umut verici bir gelişme olarak görüyoruz. Ama bu kar yağışına baktığımızda tabii Türkiye genelinde her bölgede yağan bir kar yağışı olmadı. Diğer bölgelerimizde maalesef yine kuraklık, şiddetli kuraklık ve kuraklık riski devam ediyor. Ee, aslında son altı aya veya son üç ayın meteorolojik verilerini incelediğimizde Türkiye'nin neredeyse yarısından fazlası kurak geçti. Ocak ayı verileri yine meteorolojinin yayınladığı verilere göre Türkiye'de Ocak ayındaki yağışlar geçen yıllara göre, ortalamalara göre yüzde altmış altmış beş daha düşük düştü. Bu da e, özellikle İç Anadolu, Doğu Anadolu, Akdeniz bölgesi gibi bölgelerimizde e, yağış miktarında önemli bir düşüşün ve kuraklık riskinin yüksek olduğunu gösteriyor. E, tabii İstanbul bizim metropolümüz. İstanbul genelinde barajlarda bir rahatlama bu kar yağışı meydana getirebilir. Ama dediğim gibi bizim için önemli olan bu yağışların devam etmesi, ilkbaharda alacağımız yağışlar. Fakat tarım açısından e, özellikle İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Akdeniz bölgesindeki çiftçilerimiz açısından da e, önümüzdeki günlerdeki yağışlar tabii görmemiz lazım ama e, şimdiden gerekli uyarıları ve e, tedbirleri almakta yarar var. Karadeniz bölgesine tekrar dönecek olursak bölge açısından özellikle Nisan ve Mayıs aylarında alacağımız yağışlar yaz aylarındaki tarımsal üretimimiz açısından bizi kurtaracak ve umut olacak yağışlar olarak görebiliriz. Ama dediğim gibi bunları görmek lazım. Önümüzdeki günlerde yine böyle bir kurak periyotları yaşayacağız. on beş günlük, bir aylık kurak periyotlar hem Karadeniz bölgesi için hem diğer bölgelerimiz için. Ama dediğim gibi bu yağışlar gerçekten bir nebze olsun hem insanların psikolojik olarak hem moral olarak hem de tarımsal üretim açısından bize bir parça umut vaat etti, bir parça umutlandırdı. İnşallah özellikle Karadeniz'de son zamanlarda yoğun problem olan işte böcek istilası var biliyorsunuz. O problemin belki bir parça giderilmesi açısından fayda sağlar diye umut ediyoruz.